Ali saçmalama.
Hayır.
Herkese selam şekerlerim. Hayırlı ay hayırlı cumalar diyecektim kız.
Hayır. Çek, çek. Çek.
Tövbe estağfurullah. Cuması. Ee, güzel pazarlar olsun. İyi hafta sonları olsun. Biz uyandık. Görüldüğü üzere, gözlerden de belli olduğu üzere.
Anne.
Ay sabah gül gül yani biraz <laughs> önce Aliye ya.
Çek beni, çek. Müge Anlı'ya dönüştün, dur. Sen Rukiye'sin, tamam mı? Çek beni.
Aliye beni.
Ay Rukiye Hanım, ne hissediyorsunuz? Üstümü de çek, ayakkabılarımı da çek. Rukiye Hanım, ne hissediyorsunuz?
Kızlar ya tipe bakar mısınız?
<laughs>
Saçına sarı atlet yapmış. Müge Anlı olmuş. Allah senin cezanı vermesin. Demin çektim onu. Ay o kadar manyak ki. Müge Anlı'yı da izlesem izlemiyorum yani. Gerçekten Müge Anlı'yı falan izlemiyorum ben sabahları.
Ama Esra Erol'u bal gibi seyrediyorsun.
Kız ne zaman izliyorum? Aa deli.
Esra Erol'u bal gibi seyrediyorsun anne.
Esra Erol değil annem. Gündüz bir Star'da bir şey var. Onun bir konusu vardı. Bir ara onu takip ettim. Esra Erol'a falan da böyle bir iki defa hani geçişlerde bakmışımdır. Normalde öyle bir vaktim yok zaten.
Bak bak. Havalara bak. Havalara bak.
Ay.
Rukiye. Rukiye Hanım.
Aliye tamam abartma ne olur. Neyse kızlar bunun çene açıldı. Ben şimdi mutfağa gidiyorum.
Rukiye Hanım.
Ee, şey yapacağım. Kahvaltı yapacağım. Kahvaltı hazırlayacağım sizle beraber. Biliyorsunuz kahvaltı vloglarını siz de seviyorsunuz.
Anne bir bak.
Şimdi beraber hazırlayalım.
Anne bir bak.
Aliye git, Aliye git, Aliye git. Günaydın kociş.
Aynen.
Günaydın kociş.
Günaydın. Aliye üstünü değiştir artık. Dün şunları yıkamıştım ya kızlar. Bunlar kurumuş mu bakayım? İçi evet kurumuş. Yatmadan önce bunları yıkamıştım. Aliye, Aliye artık yeter Aliye.
Bir bak. Göster topuklu ayakkabılarını çıkar.
Şunları yerine koyayım. Hayır. Git artık. Git artık. İzin verdim bir kere, git artık.
Anne bunu böyle göster.
Ha?
Bunu böyle gösterme.
Reziliz değil mi? Reziliz, sorma. Şu çayı şunun içine boşaltayım. Dün aldığım paket çayı da kiler dolabına koyacağım. Hı. Şeker almamıştım. Dün şekeri unutmuşum, onu da alınca. Şurada da tost makinemin ızgaralarını yıkamıştım kızlar. Tertemiz oldu. Onu da yerleştireyim.
Yeni Müge Anlı. Yeni Müge Anlı.
Çıkarma Aliye. Ve şimdi şu tripoduma takayım. Kahvaltıya başlayalım. Öncelikle şu üçgen yufkadan hemen birkaç börek saracağım kahvaltı için. Sosisli ve kaşarlı çok seviyorlar özellikle. Öyle yapacağım. Onu hemen sarayım. Bu arada sizler nasılsınız canlarım? Kaç zamanlardır e, canlı yayında açmıyorum. O yüzden de çok görüşemedim sizinle. Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir. Kızlar. Ben böyle işte alışma sürecindeyim. Aslında alıştım yani. Evi çok seviyorum ama e, Bakalım zaman ne gösterecek, ne kadar böyle boş durabileceğim, çok uzun süre olacağını sanmıyorum ama şu anda hiç işmiş düşünmüyorum kızlar. Ee, böyle bir iyice kendimi toparlayana kadar, böyle bir iyi hissedene kadar, iyice dinlenene kadar, e, iş bakmıyorum. Sonrasında ne olur, bakar mıyım bakmaz mıyım da onu da bilmiyorum. Kafamda bir iki bir şey var. Allah, e, nasip ederse. Bakalım. Eğer ki netleşirse de sizinle zaten paylaşırım. Bakalım. Hı.
Bak senin için yüksek topuk.
Birazını böyle şey yapacağım kızlar. Ee, siz söyleyin. İşte sosisli mosisli yapacağım. Birazını da, e, ezine peynirli yapacağım. O biraz da eriyor ya içinde, çok güzel oluyor. Hı. Hemen bunu böyle bol yağda değil de az yağda böyle hemen kızartıyorum. Ee, güzel oluyor kahvaltı için.
Baba.
Ay sabah beni çok güldürdü ya, çatlak. Çatlak Alya teyzeleri. Ben bunları sarayım, gene görüşürüz tatlımlar. Kızlar böreklerimi böyle sardım. Ben böyle çok hani ince böyle sıkı sıkı şey gibi de değil. Sigara böreği de gibi de değil. Biraz böyle gevşek de oluyor. Büyük büyük fark etmez. Önemli olan güzelce kızarması. Az yağda kızartıyorum, böyle bol yağa atmıyorum. Tavaya böyle dibine yağ koyuyorum. Daha önce de zaten gösterdim. O şekilde yapıyorum. Şimdi kahvaltılıklarımı da çıkaracağım. Şundan alayım. Şu kahvaltı tabağımı da hazırlayayım. Onu da biliyorsunuz böyle tek tabağa hazırlıyorum. Herkes zaten tabağını alıyor şekerlerim. Ortaya hepsinden koyuyorum. Biraz süzme peynir koyacağım. Alişko'yla Doğan'ın en sevdiği peynir bu. Ha bu arada kızlar ben şunu öğrendim. Ee, bilimselliğini tabii bilmiyorum ama e, bunu duydum yani. En e, bu arada güvenilir, güvenilir ve en e, yararlı peynir süzme peynirmiş. Onu duydum. Bilmiyorum ne derece doğru. Böyle bir duyuntu aldım şekerlerim.
Labneyi zaten bu şekilde koyarım. Siyah zeytin çok güzel çıktı. Bakalım bu nasıl çıkacak. Ya yeşil zeytin böyle çok çok yenmez bizim evde. Ama işte bir çeşit olarak da genelde bulundururuz. Şu kadar koyayım yeterli. Zeytin ezmesi zaten masaya, sos masaya, reçel masaya. Onları bu şekilde götüreceğim. İçlerine zaten, e, şey koyuyorum. Kaşık koyuyorum. Şu siyah zeytinden de alayım. Zeytine sos yapacaktım ama vazgeçtim kızlar. Hemen şunu da kızlar. Vallahi özenmiyorum ya bugün. Sunumunum yok şekerler. Ne yapayım? Saat olmuş on bir. Çocuklar kahvaltı bekliyor. Doğa antrenmana gidecek ve antrenmandan bir saat önce mutlaka ki yemiş olması gerekiyor. Ee, tok olması gerekiyor. O yüzden de şöyle hemencik hazırlayayım. Bir de biber kızartmamız vardı. Akşamdan çıkarmıştım buzluktan. Son iki poşetinden kalan. Onu da çıkaracağım. Biraz da burada kendime yağlı peynirimden çıkarayım kız. Onu da çıkarayım dur. Aslında yumurta da haşlayabilirdim ama yapmayacağım. Evet şekerler, benim kahvaltı tabağım hazır. Bu masaya gidiyor ve şu soslar moslar da masaya gidiyor. Sonrasında sıcaklara geçelim. Şu şeyi de çıkarmıştım akşamdan erisin diye. Aslında hiç akşamdan çıkarmam. Buzuyla normalde buraya koyarım. Ee, ama belki akşam da yeriz diye çıkarmıştım kızlar. Gerek kalmadı akşam yemeğe. Buzuyla tavaya koyarım normalde. O orada hemen şey yapar. Hem erir hem ısınır. Elim yağ oldu tabii ki. Uy.
Evet, bunu burada birazcık ısıtacağım. Aslında soğuk da yenir biliyorsunuz, sonuçta kızartma ama eşim sıcak sevdiği için onu birazcık şöyle ocağa götüreceğim. Masaya gözüne koyuyormuş. Ne çatlak bir çocuğum var ya.
Ne var anne?
Ali yapma anneciğim.
<laughs> Ne oldu?
Ali saçmalama. Git şuradan. Anneciğim yoğurdu çıkar. Orada şey kavanozda yoğurt vardı. Önce onu çıkar gitsin.
Göz altına.
Evet. Hadi bu da gitsin masaya. Şöyle kızlar bakın, tavanın dibine azıcık yağ koydum. Böyle salatayı koyar gibi o derece diyeyim size. Şimdi hemen böreklerimi koyuyorum. Pıt pıt pıt. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kızmamış. İki dakika daha kızsın. Bunları yumurtayla ya da suyla ıslatmıyorum kızlar şuralarını. Bakın bunu alta getirdiğiniz zaman hemen yağ, yağ, yani yağın üzerine getirdiğiniz zaman alt tarafını zaten yapışıyor. O yüzden gerek duymuyorum. Evet, hadi bakalım kızarsın bunlar. Ve şekerlerim, biz kahvaltımızı böyle hazırladık. Kendimize göre alelade, sunumsuz, salaş bir kahvaltı işte. Kahvaltı tabağımız, işte reçellerimiz, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Biber kızartmamız ve böreğimiz ve tabii ki de çayımız. Bizlere afiyet olsun.
Ve tabii ki de ben.
Ve tabii ki yavrularım. Hadi herkese iyi pazarlar canlarım.
Hmm.
Ve biz kahvaltımızı yaptık. Ve kayınvalidemler e, Ulus'a gitmişlerdi kızlar. Hale uğramışlar muhtemelen. Oradan Alişko çok seviyor diye ona da kiraz almışlar. Hmm, afiyet olsun annem.
Demin manzaramı görmediniz. Bakın nasıl yaptım biliyor musun?
Biliyor musun? Biliyor musun? Kirazdan küpe yapıyor.
Nasıl?
Biz de yapardık çocukken. Allah seni ya.
Ama bir şey diyeceğim. Neden bunlar doğurmuş?
Anneciğim işte hormonlu <laughs> olunca öyle oluyor. Ne yapalım? Hiçbir şey doğal değil artık. Evin haline bakın kızlar. Ders yapıyor sözde yerde. Ay bu çocuk niye odasında ders yapmaz ya?
Odam dağınık.
Yasaklıyorum Ali artık burada. Şuna bak, her yer her yerde. Kalk Duygu, işe devam. Ay ay bitmeyen çamaşırlar kızlar. Çamaşırlar bitsin. Artık en son şeyini yıkayacağım. Balkonuma da camına bakın nasıl leke olmuş. Ay mis gibi vallahi hava çok güzel ama biz bugün çıkmadık dışarıya. Şunları şimdi yerine kaldıracağım. Yıkanmış. Makineye basacağım. Ve de şurada e, bir de şurada şu zeytinyağı şişem az kaldı kızlar. Onu bir şuradan şunu alayım. Yıkanmıştı bu. Ona boşaltacağım. İçi kurumuş mu ki? Kurumuş ya. Aslında ama İşte yapacak bir şey yok. Mecburen bir şeylere konmak zorunda. Bunu bir koyayım hemen. Ondan sonra şu şeyi de atayım, şişeyi ya. Evde böyle var ya, özellikle mutfakta yarım kalan böyle fazlalık hiç sevmiyorum kızlar ya.
Anne bir şey diyeceğim.
Şeylerin e, şu arka masada bir sürü e, komşuların şeyleri birikmişti. Bugün yarın, bugün yarın diye onları şey yaptım, verdim şimdi. Şu biraz gitsin.
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim anneciğim.
Hani şey arkadaş...
Evet, hayırlısıyla <laughs> zeytinyağımızı da bitirdik.
Ona arkadaşımın verdi.
Atayım şunu. Bu arada da e, hazır balkonum açıkken kızlar kiler dolabından mercimeğimi çıkardım. Pirinç ve bulgur çıkardım. Hemen bir ezogelin çorbası yapacağım. Şimdik. Şuna vallahi göz kararı yapacağım ya. Ölçüm ölçü yapmayacağım. Şöyle yaklaşık iki bardak kadar. Ben iki bardaktan yapıyorum genelde. Mercimek koydum kızlar. Şöyle yarım çay bardağı kadar e, bulgur ve yarım çay bardağı kadar da pirinç koyuyorum. Şöyle. Bunlar yeterli. Hemen şunları kaldırayım. Sonra bunu yıkayayım. Güzelce bunu bir yıkayayım şöyle. Hepsini birlikte yıkayacağım. Ve sonra hepsini birlikte haşlamaya bırakacağım canlarım. Herkes farklı yapıyor bunu. Mercimek çorbası gibi. Bu da öyle farklı farklı yapılıyor ama ben en güzel bu şekilde yapıyorum. Bunu haşlayacağım. Ee, ama iyi arındırıyorum. Bakın nişastasından çok güzel yıkayacağım önce. Ondan sonra haşlanacak. Kaynarken ee, bir tavada da işte salçasını, soğanını, sarımsağını güzelce kavuruyorum. Nanesiyle birlikte üzerine ilave ediyorum. Sonra ikisi birlikte özdeşleşene kadar da kaynıyor. Bitti gitti. Hı. Hop. Şunu da hemen yıkayayım. Kuruyunca var ya hiç çıkmıyor şu telden. Tamam. Şu arıtmayı da açayım. Çorba suyu dolsun. Sonra gene görüşelim. Bu arada ilk hoşum arkadaşım. Hani hep e, biber salçalarını <laughs> yemek yaparken size söylüyordum. Arkadaşım kayınvalidesini alıyorum diye. Gene bana biber salçası ve domates verdi. Bu sefer ücretsiz verdi. Normalde hep satın alıyorum onlardan. Gerçekten çok güzel oluyor. Domates ve biber salçası şöyle ayırmış. Çok fazla var elimde. Alın gidin dedi valla. Ücret de istemedi, kabul etmedi.
Böyle şekerler, bunları da sağ olsun arkadaşım. Şimdi hemen dolaba koyacağım. Yemekleri böyle karışık kullanıyorum genelde ben. Ee, yani birçok, her şey değil ama birçok yemeğe biber salçası mutlaka kullanıyorum ve daha lezzetli oluyor. Şimdi onları da kaldırayım. Kızlar şurada da pazardan aldığım şey var. Geçenlerde almıştım. Ee, siz söyleyin ya. Patlıcan var. Böyle ne yapacağım biliyor musunuz? Geçen gün annem yapmıştı. Çok çok hoşuma gitti. Kardeşim istemiş. O da yapmış. Böyle nostaljik bildiğiniz sade böyle domatesli, biberli, bol sarımsaklı, e, salçalı normal yemeğini yapacağım. Kıyma falan koymayacağım. Eskiden babaannem yapardı, anneannem yapardı rahmetliler. E, çok da güzel olurdu. Öyle yapacağım işte. Böyle kokusu gelir ya mis gibi kızlar. Ondan yapacağım şimdi. Bildiğiniz yemek işte. Ay vallahi vallahi özlemişim ya ben vlog çekmeyi bu arada. Vallahi özlemişim kızlar. Gerçekten. Bugün fark ettim yani. Bir de böyle rahat rahat çekiyorum ya hani bir yere e, şunu ben gözüküyor muyum? Hani bir yere yetişme derdim yok. Bir acelem yok. O gerçekten çok daha iyi oluyor yani. Bir şey alayım şuradan. Hepsini yapacağım. Biz çok seviyoruz patlıcanlı her şeyi. Eşim çok seviyor. Kayınvalidemlere de veririm. Hepsini pişireceğim o yüzden. Bir kilodan sanırım burası biraz fazla gibi geldi bana. Güzelce yıkayayım. Bol sarımsakla, soğanla, biber, domates muhteşem oluyor. Şimdi bana gene yorumlar gelir. Kalın doğradın Duygu, yarısı gitti kız, ne yapayım? Yapamıyorum işte, ben o kadarına yapıyorum. Doğru yani, soyarken ince soyamam hiçbir şeyi. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Yemeğim lezzetli olur, ona bakın. <laughs> Boş verin. Ay ay. Asıl soyacak vardı ya. Keşke onu soysaydım. Neyse. Bıçağı kirlettim artık. Of. Ay kolum yoruldu. Ne çok patlıcan varmış kız. Bu bir kilodan fazla bence. Kapatayım size, sonra devam ederiz. Bunları da güzelce yıkadım. Doğrayayım şurada hazırca dursun. Hemen atacağım zaten ocağa, bekletmeyeceğim.
Ay şey kalmamış ya sarımsağım yine. Kız biz ne çok sarımsak yiyoruz. Kiloyla alayım bari gene. Ali'ye Gülnaz ablaya gönderdim. Ali var mıymış anneciğim?
Varmış ama tam marketten geliyorlarmış.
Heh. Ya.
Evet, kapıdan çıktım.
Heh.
Geliyorlar ikisi marketten.
Teşekkür ettin mi?
Ettim. Hepsini.
Ali saçmalama, bu çok fazla sana. Hayır.
Hayır, çek elini.
Hayır Aliye. Aliye, babanı arayayım mı? Bak ne yapıyorsun?
Anne sen izin verdin.
Ben izin verdim ama o kadar çok fazla. Hayır Aliye, göreceğim.
Hiç fazla değil.
Hayır, öksürükten duramıyorsun. Hayır Aliye, o çok fazla.
Hiç fazla değil.
O çok fazla Aliye.
Hiç fazla değil, ne fazlası anne.
Yemiyorsun. Yemiyorsun, kapat. Sarımsakları da şöyle soydum. Şekerler. Bir baş da sarımsak. Bunu da hemen şöyle doğruyorum. Ben sarımsak çok kullanıyorum yemeklere. Ama bakmayın <laughs> evimde kalmamış. Ay Murat'a söyleyeyim hakikaten bugün alsın bir kilo. Bana çünkü çok gidiyor.
Bu akşam yemeğinde ne var?
Ne var mı?
Evet.
Patlıcan yemeği var.
Başka?
Ee, makarna yapacağım ve nugget kızartacağım size. Ve de çorba yapacağım anneciğim. Olur mu?
Dört çeşit.
Ve evet şekerler, soğanlı, sarımsaklı ve yaklaşık bir beş altı tane de sivri biber koydum kızlar. Böyle doğradım. Şimdi birazdan azıcık daha kavrulsun, salçasını koyacağım. Hatta koyayım bence ya şimdi. Şöyle biraz domates salçam kıt. Vallahi yemeğin, e, yağından, salçasından kısamam kızlar. Maalesef ki hiç öyle bir huyum yok. Bir ara bir kısayım dedim. Biraz daha sağlıklı olsun. Yok anam. Lezzet o zaman olmuyor. Şimdi biber salçası da koyacağım. Ben de ilave ediyorum. Hatta daha az ilave edeceğim. Tamam. Ve hemen ardından patlıcanlarını da koyuyorum. Ay bu hakikaten bir kilo. Anam daha burada var. Kız bu bir kilo falan <laughs> değil bence ya. Ay yok, çok fazla oldu, dur.
Hı, yeter bu kadar. Gerçi şey olacak ama inecek bu ama olsun. Neyse şunu da koyayım artık. Öbür bir tanesi kalsın. Hı. Güzelce şöyle. Onu başka bir şeyde değerlendiririm ben yine. Hemen tuzunu da atacağım buraya. Ondan sonra hemen çevireceğim ve ağzını kapatacağım ki biraz böyle pişsin. Ve sonrasında domates ilave edeceğim kızlar. Ay bu şeyle çevrilmiyor ya. Mecburen bununla çevireceğim. Şöyle altını çizdirmeden. Kettle'ın sesi de beni benden aldı. Kamerada çok fazla çıkıyor. Ve bakın canlarım, pa-, e, şeyler, patlıcanlar demin nasıldı? Dediğim gibi hemen pişince sünger gibi küçüldü. En sonda böyle güzelce kavurdum ya. En sonda domateslerini ekledim. Ben orta boy üç tane domates ekledim. Siz ne kadar nasıl seviyorsanız, bol domatesli biberli biz sevdiğimiz için ben bu şekilde yaptım. Hemen suyunu da koyuyorum. Bitti gitti işte. Güzelce böyle çok aşırı da sulu değil. Az sulu pişecek bu kızlar. Ondan sonra mis gibi bir yaz yemeği olacak. Hem inanılmaz lezzetli oluyor. Nostaljik yemek kız. Ya hep karnıyarığını, işte oturtmasını, kıymalı yemeğini falan çok yapıyordum ama, e, böyle uzun zamandır yapmamıştım. Çok severim. Hadi pişsin bu bakalım. Biraz daha su istiyor. Tamam, o su onu pişirir. Ağzını da kapatıyorum. Ilık ılık gitsin işte o yavaş yavaş. Burada da hemen minik minik soğanımı doğradım. Çorbanın soğanı kızlar kavrulmaya başladı. Çorbam da bayağı pişmiş, mercimekleri şu sıvısı. Birazdan bunu da salçayla, naneyle kavurup üzerine ilave edeceğim. Şöyle salçasını da ekleyeyim. Hı. Bu da tamam kızlar. Şimdi bunu hemen boşaltacağım çorbanın içine.
Hemen şöyle. Ay nasıl güzel koktu. Tam ezogelin çorba oldu. Evet, bu iyice böyle kaynayacak, özdeşleşecek kızlar sosuyla. Sonra da oldu bitti işte. Tamam. Ve şekerler. Ben yemeklerimi yaptım. Yemeklerim çok güzel bir şekilde pişti. Ama görün ki Dyson orada beni <laughs> bekliyor. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor sabahtan beri. Şimdi evi güzelce bir süpürmem gerekiyor. Ee, başka bir şey yapmayacağım bugün artık çünkü hem pazar günü hem artık öğleden sonra oldu yani. Akşamüstü bir pazara gitmeyi düşünüyoruz. Bir de dışarıdan kendime bir ince çorap almam gerekiyor. Çünkü cuma günü Allah kısmet ederse yola çıkacağız İstanbul'a. Ee, düğünde giymek için çorap alacağım kızlar. İşte bir dışarı çıkacağız yani. Öyle. Başka da artık bir şey yapmam bugün. O yüzden ki yemeklerim de pişti ya. Şimdi bu e, vlogumu atmak durumundayım çünkü hafızamda yer yok. Pazarda da size bir çekim yapmak istiyorum kızlar. Fiyatları falan bir görün, biliyorum seviyorsunuz o pazar vloglarında. O yüzden bugünlük bu, e, bugünlük değil, bu vlogum buraya kadar olsun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.